Yani Sultan'ı küçümsedim ama adam aldı hayatımın vakasını karşıma koydu.
Öyle oldu.
İpek'im, bak senin bugün buraya gelmen iyi fikir değildi. Git evine dinlen ha. Hatta yarın da gelme.
Yok iyiyim ben. Eve gidip ne yapacağım? Annemin gül yüzünü mü göreceğim?
Rol yapma bana. Görüyorum seni, iyi değilsin.
Senin gibi mi?
O ne demek şimdi?
Dün gece annemin söylediklerini duymamış gibi yaptın ya. Öyle bir şey. Ya birinden kaçarken öbürüne yakalanıyor.
İpek durur musun? İpek. Konuşmak istiyorum.
Ben istemiyorum konuşmak.
Dün söylediklerini istemeden söylediğini düşünmek istiyorum. Yok sayacağım, tamam mı?
Babamızın öldüğünü yok mu sayalım?
Ben öyle bir şey mi diyorum? Sen benim neler hissettiğimi, neler yaşadığımı biliyor musun? Hayatımın nasıl alt üst olduğunun farkında mısın sen? Ama beni suçlamaya devam etmek istiyorsan, omzuma yeni yükler yükleyeceksen buyur yükle. İçin rahatlayacaksa yap, devam et. Belki ikimizden biri daha iyi hisseder o zaman. Ama bunlara katlanmak benim için yeterince zor zaten. Ölen benim de babamdı. Düğün sabahı kanıyla uyandığımda kocam. Anladın mı?
Kızlar, sakin ama, sakin.
Oğuz sen karışma.
Eylül Hanım, Siyam ikizlerinin tarama sonuçları geldi.
Şeniz kanser. Filiz'in sağlık durumu gayet iyi.
Eğer senin için de bir sakınca yoksa Sinan Hoca da bir görsün istiyorum. Ne dersin? Yani galiba aranız biraz kötüymüş de büyük annenizle ilgili bir sorun olmuş galiba.
Hasta sizin hastanız. Eğer Sinan Bey'den görüş almak istiyorsanız tabii ki.
Güzel. Ben de zaten böyle olacağını düşünerek herkesi toplantı odasına çağırmıştım.
Filiz'in retroperitonunda üçüncü aşama leiomyosarkom var.
Metastaz belirtisi gözükmüyor. Ama tümörü almamız lazım. Altına toplar damarın çevresinde birikmiş baskı yapıyor.
Bu durumda kanın kalbe geri dönmesini yavaşlatıyor.
Fakat tümörü çıkartmak bazı komplikasyonlara yol açabilir.
Evet, ameliyattan sonra ciddi bir radyoterapi ve kemoterapi görmesi gerekecek.
Peki diğer ikiz bundan nasıl etkilenecek?
Filiz'in de kalp yetmezliği var. Bu yüzden solunum güçlüğü çekiyor. Bahsettiğiniz kemoterapi de kardiyotoksik bir maddedir. Kalp yetmezliğini son safhaya getirir. Bu durumda onu...
Öldürür. Eğer ki ameliyatı yapmazsak da...
Şeniz kanserden ölür. Bu da demek oluyor ki kardeşi de ölür.
Eylül Hanım haklı. Yani kardeşlerden biri öldükten sonra diğeri de ancak birkaç gün yaşayabilir. Kız kardeşin çürümeye başlamasıyla da diğeri de zaten sepsis yüzünden ölecektir.
Birini tedavi edersek diğeri, diğerini tedavi edersek öteki ölecek. İkisini birden aynı anda tedavi etmemiz imkansız.
Şimdi bu durumun hastane adına yararlı olacağını düşündüğüm için ben hastaları buraya yönlendirdim. Yani neticede hak verirsiniz. Yetişkin yapışık ikizlerin ayrılması iyi bir reklam.
Peki ayrılmaları mümkün mü?
Mümkün. Tabii Eylül Hanım bana eşlik ederse.
Şimdi Şeniz kanser, ben değilim öyle mi?
Evet.
Ama tedavisi var değil mi?
Maalesef kanser son safhada.
Ben ölünce Filiz'e ne olacak? Ne susuyorsunuz Sultan Bey? Bizi buraya siz getirdiniz. Size inanıp geldik. Onca dil döktünüz. Şimdi niye susuyorsunuz?
Şeniz, kardeşlerden biri öldüğünde diğeri de ancak birkaç gün yaşayabilir. Bir vücut ölüp çürümeye başladığında diğeri de zaten sepsis yüzünden ölecektir.
Doktor gibi konuşma benimle. İnsan gibi konuş. Ne diyorsun yani? Kardeşim benim yüzümden mi ölecek? Şeniz sakin ol.
Evet.
Hemen ayırın bizi. Ben kardeşimin ölümüne sebep olmak istemiyorum. Hayır. Ben istemiyorum. Hatırlamıyor musun Şeniz? Biz neden ayrılmak istiyorduk? Beraber yürüyüşlere çıkacaktık. Göz göze bakacaktık. Hatırlamıyor musun? Adaya gidecektik. Bisiklete binecektik hani. Ben siz de yaparsın hepsini. Niye yapayım? Sen yokken niye yapayım? Ne anlamı var?
O yaşamıyorsa ben de ölmek istiyorum. Başladı yine saçma sapan konuşmaya. Şeniz, Allah bizi böyle yarattı. Sen benim bir parçamsın. Biz beraber doğduk. Beraber öleceğiz. İstemiyorum ben bu ameliyatı. Kes artık. Sizi ayırın diyorum.
Geliyorum ben.
Bu tek başına verebileceğim bir karar değil. Öleceksek beraber öleceğiz kardeşim. Boşuna bağırıp durma. Yeter.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.